İlimle ihlas olur mu?
İlimle ihlas olmaz. Hayır.
Yani insan okuyarak, ilim elde ederek ihlas eder.
İlimle ihlas olmaz. İlim, ihlas, amel. Üç şey var. İlim, ihlas, amel. Üç şey var. Bunların biri birbirinden alakalı değil. Yani evet, ilimle amel birbirleriyle alakalı. İlimsiz amel olmaz. Bu tamam. Ama ihlas müstakildir. İhlasın ilimle alakası yoktur. Bir vergidir o yani. Allah'tan istemek lazım. İhlas bir cevherdir.
O da onu soruyor efendim. İlim tahsil ederek Cenab-ı Hak'tan bunu talep etsek.
Verirse verir, eyvallah. Yani ihlası verirse olur. Allah ihlası verirse olur. İhlasın şeyle alakası yok. İlimle ne kadar işte şeyin Kürt Bekir Ağa'nın durumu. Sıddık Süleyman'ın durumu. Bunların ikisi de avamdır. Kürt Bekir Ağa'nın hiçbir şeyi yok. Yine Sıddık Süleyman okur yazar var zannediyorum. 4 kişiden biridir Risale-i Nur dairesinde. 4 büyük zattan birisi Kürt Bekir Ağa'dır. Birisi de Sıddık Süleyman'dır. Birisi Hulusi Bey'dir, birisi de Sabri'dir.
Sıddık Süleyman rahmetlikle mahkemede görüşmüştünüz değil mi efendim?
Hı? Sıddık Süleyman mı?
Evet.
<laughs> O çok garip oldu yani, bilmiyorum ki. Görüştüm, rahat görüştüm ya. Hoş görüştük, konuştuk. O tank berelerinden var, onun başında vardı onun. Ondan sonra ben 1971'de Ankara 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde Risale-i Nur davasından da mahkeme oluyorum. Kanepeye oturmuşum, mahkemenin önünde şey bekliyorum, yani çağırmalarını bekliyorum. Tekim, yalnız oturuyorum. Birisi geldi, yanıma oturdu, mübarek bize kalktım, hürmet ettim. Müslüm sen misin dedi. Gündüz demedi. Müslüm sen misin? Evet efendim dedim. Ben dedi Sıddık Süleyman'ım. Ve deyince kalktım, elini öptüm tabii, şey yaptım. Efendim zahmet etmişsiniz dedim. Haberim oldu dedi, sen davan varmış, onu izlemeye, onu takip etmeye geldim. Zahmet etmişsiniz efendim dedim falan. Ki ben hiç kimseye söylemezdim mahkemeye gittim. Tek giderdim daima. Kimsenin benim mahkemeye gittiğimden haberi olmazdı. Evin dahi. Tek gider mahkemeye girer gelirdim yani. Adetim o. Ondan sonra Biraz konuştuk o zaman. Yani ne konuştuk <laughs> bilemiyorum ki tabii. 40-50 senelik mesele. Ondan sonra mahkemeye girdik. O geldi arka sıraya oturdu. Tek. Dinleme yerine oturdu. Mahkeme bitti. Ondan sonra ben şey yaptım. Adam ceza verdi o zaman bize. Adam son mahkemeydi. Kalemi bıraktı böyle. Dedi söz veriyorum konuştukların dedi şeye geçmeyecek. Zapta geçmeyecek. Mustafa Kemal hakkında ne düşünüyorsun dedi. O zaman aklıma ne geldiyse saydım. Hiç eksik bırakmadım yani. Hepsini saydım. Tamam dedi. Gidebilirsin dedi. 1,5 sene hapis. 1,5 sene hapis. 2 sene sürgün Çanakkale'de. Amme hukukundan men. Cezayı kestim. Tamam dedim. Çıktım. Arkama döndüm. Sıddık Süleyman yok. Oturma yerinde <laughs> Sıddık Süleyman yok. Ta ne zaman, kaç sene sonra. Hatta bu Aczmendi'den sonra aklıma geldi. Dedim hele bir, halbuki Sıddık Süleyman 65'te vefat etmiş. Sıddık Süleyman 65'te vefat etmiş. Çok net bir hadise bu yani. Çok net bir hadise. Öyle oldu o iş. Buyur Ahmet kardeşim.
Efendim, vefatından sonra tasarruf hakkı olan İmam Ali Efendimiz, Hayat bin Kays Hazretleri, Şah-ı Geylani Hazretleri, dördüncüsünü söylemiyor Hazreti Üstad.
Hayat Harrani.
Hayat Harrani. Dördüncüsünü söylemiyor.
Neydi onun adı? Zat. Birisi Gavs-ı Azam, birisi Hayat Harrani.
İmam Ali Efendimiz.
Hı? İmam Ali değil.
Ali Efendi.
Hayır. Başka bir zat var.
Maruf Kerhi.
Maruf Kerhi. Maruf Kerhi. Üçü. Hulusi Bey ona üstadı ilave ediyordu. Dört oldu. Vefatından sonra tasarrufu devam eden büyükler diyordu. Maruf Kerhi, Hayat Harrani, Gavs-ı Geylani ve Üstad Bediüzzaman Said Nursi. Hulusi Bey Said Nursi'yi de ilave ediyor.
Talebelerin de şumulü vardır değil mi efendim? Var mı?
Olmaz mı? Evet. Yani Sıddık Süleyman dört büyükten bir tane yani. Temel. Dört büyük. Gavs-ı Geylani'nin müjdelediği dört büyük zattan biri. Biri Sıddık Süleyman, biri Kürt Bekir Ağa gayretiyle. Ondan sonra tasdikiyle sabri, ihlasıyla hulusi.
Sabır.
Ne diyeceksin Allah vermesine? <laughs> Allah vermesine ne diyeceksin? Hulusi'nin 8 sene dizinin dibinde oturduk öyle böyle aliyül ala dev gibi yerlere sığmaz falan değildi yani. <laughs> Mübarek bir zat yani. Hiç. Cevher ayrı bir şeydir. Gelenler hatta çoğu biz neye geldik ki derlerdi yani. Bu muydu? Birinden nitekim söyledi, Allah rahmet etsin, çok hasta. Ben dinledim yani diyor. Buraya geliyorlar diyor. Ta uzaklardan çıkıp geliyorlar. Hulusi Hulusi diye geliyorlar. Bakıyorlar. Hulusi bu mu? <laughs> Allah rahmet etsin. Hulusi bu mu? Ne yapayım, ben mi sizi çağırdım diyor. <laughs> Ben mi sizi çağırdım? Hulusi bu işte, nasıl edelim diyor. Fevkaladelik yok yani. Cevher, cevher meselesi.